Geçen hafta Fethiye, Ölüdeniz'e, Muğla Köyceğiz'e gittim. Geçen haftadan bir önceki hafta pardon üç milyar mazot yaktım. Ondan sonraki hafta dört bin lira, bu hafta gittim geldim beş bin lira mazot yaktım. Soğuk hava depom üç buçuk milyar dört milyar elektrik parası geliyordu, sekiz bin yedi yüz yetmiş lira geldi. Nasıl olacak bu iş?
Vallahi şimdi bu aya yansımadı herhalde. Zannedersem zamlar bir dakikayı göreceğiz ne olacağımızı. Doğalgaz, elektrik. Mahvolduğumuzun resmidir de yapacak bir şey yok. dört yüz geliyor, beş yüz geliyor. Herhalde bundan sonra bin liraya yaklaşır zannediyor. İşte oturuyoruz yani. Herkes görüyor koskoca pazar. İnsanların artık yeme içme bir alım gücü o kadar azaldı ki. Esnafa ne versin insanlar? Emekliye verdiği maaş belli. Asgari ücrete, ücretliye verdi bari emekliye de aynısını verseydi. Gene bir parça iyi olurdu ama bundan sonrası nasıl olur bilemeyiz tabii. Bekliyoruz.
Vallahi e, yılbaşı sürprizi oldu herhalde. Zaten e, bu zamları e, yılbaşı günü yapmalarının nedeni de herhalde emekliye, memura verecekleri enflasyonu düşük tutup o şekilde e, ve onu da başardılar. E, e, enflasyonun biraz düşük tutup aslında yüzde otuz altı küsur ama normalde e, ENAG'ın açıklaması yüzde seksen iki seksen birdi. E, hem bu şekilde insanları kandırdılar hem de yılbaşı sürpriz olarak e, büyük bir kandırmaca yaptılar.
E, güncel zamlardan dolayı herkes zaten muzdarip bu durumlardan dolayı. Yani bunların bir an önce hükümet tarafından bastırılıp bir düzene sokulmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Yani ticaret yapıyoruz, ticaret yapamaz hale geldik. En büyük şu anda sorunu bugün on liraya aldığımız yarın on beş lira oluyor, yirmi lira oluyor. E bundan dolayı da piyasada çok ciddi bir sıkıntı var. E, son düzenlemeyle de dolarla euronun düşmesiyle birlikte e, biz inşaat sektöründeyiz. Bir sürü işimiz, gücümüz iptal edildi. Yani satışını, sözleşmesini yaptığımız bir sürü yerler iptal edildi. Çevremizde de oluyor bunları, duyuyoruz. İşte bu doğrultuda yani hemen hemen duyduğum arkadaşlarımdan da her sektörde ciddi derecede artan maliyetlerden dolayı sıkıntı var. İnşallah tez vakit çözülür diye düşünüyoruz.